Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir video ile beraber. Ne yaptın oğlum sen?
<gasps> Aa!
Ana bana ne? <laughs>
Lan niye attın onları aşağıya? Arkadaşlar ya. Buradaki amacımız tek blokta arkadaşlar hayatta kalmaydı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi
La sen bittin mi ya? Seni döveceğim oğlum.
eyvah arkadaşlar birbirlerine ve satmaya başladılar bile. Buradaki arkadaşlar amacımız alttaki bloğu kırıp etrafı genişletmek. Hayır ben de düştüm ya. Olamaz, minyon büyütecek büyük ihtimalle. Aynen, minyon bir tane blok koydu arkadaşlar oraya. Amacımız burada arkadaşlar gördüğünüz gibi hayatta kalma. Ki bu bloğu kırdığımızda aşağı düşmememiz lazım. Minyon geçil oradan, geçil.
Ay seni lan. <laughs>
<laughs> Lan niye birbirimize atıyorsunuz? Kır, bebek Sonic kırıyor arkadaşlar. Hop tamam süper. Tamam güzel.
Ben de şöyle kırayım.
Tamam onu da kırdık. Şöyle etrafımızı büyütelim. Bir dakika şöyle. Heh, böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Amacımız burada adayı genişletmek. Lan ne oluyor? Aha domuz geldi. Durun. Atmasana domuzu.
Anne pardon ne?
Domuz ne işe yarıyor ki?
Berca onu niye atıyorsun? Biz burada tek blokta işte burada kendi adamımızı oluşturacağız yavaş yavaş.
Bebek Sonic attı.
Bebek Sonic niye atıyorsun?
Yalan atma la, ben atmadım Enes amca yalan atıyor.
<laughs> Ya
Yo, yalan atmıyorum. Bebek Sonic attı.
Berca ya nasıl da yalancı olmuş ya.
<chuckles>
Onu kırmayacaksın. Onu niye kırdın? Onu kırmayın. Aha tavuk.
Aa, kuzu kuzu.
Öldürmeyin. Öldürmeyin tamam. Hiçbirini öldürmeyin şöyle.
Koyun kuzu bak.
Tamam adayı büyütmemiz amacımız arkadaşlar. Burada hayatta kalmaya çalışacağız.
Tamam, bebek Sonic'i iteyim de şöyle.
Şimdiki amacımız ne biliyor musunuz?
<chuckles>
Berca amacımız ne biliyor musun? Buradaki amacımız şuradaki adalara gitme.
Adam ya.
Bak burada birkaç tane ay.
Bakayım. Aa, çok güzel.
Burada etrafta adalar var. O adalara gitmeye çalışacağız.
Bir sürü TNT var bir de orada.
Ki evet önemli olan şimdi kılıç falan yapmamız, daha hızlı bir şekilde kırabilirim. Aa sandık. Oh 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 al, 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 hop hop aldım hepsini vallahi.
Aa, sandık. Ama hiçbir şey gözükmedi ki bende.
Vallahi hepsini ben aldım, ondandır o. <laughs> Şöyle.
Ulan Enes amca ne çakal adamsın.
Ya.
<laughs>
Lan sen ne çaka.
La oğlum.
<laughs> Düştü arkadaşlar.
<chuckles> Şuraya da şöyle bir tane.
<laughs> Düşürdüm bebek Sonic. Şöyle durun arkadaşlar, şunu da şöyle kıralım. Şöyle. Aha bal kabağı. Tamam çok iyi çok iyi.
Ya ben kırıyorum.
Tamam Berca hadi kır.
Bunların blokları minyona gidiyor.
Minyon alıyor çünkü.
Bana gelmiyor.
Yes yes minyon. <laughs>
Minyon arkadaşlar. Aa sandık da var. Tamam şu sandığı da.
En iyisi ben minyonu aşağı atayım da şöyle. <chuckles>
Ana.
<laughs> Tamam şimdi o çimenlerle amacımız tohum varsa tohum çıkartabildiniz mi tohum? Tohumla şuraya bir şeyler ekelim. Ağaç mağaç de ekelim. Çıkmıyor mu?
Bende hiç yok ya, çıkmadı.
Sandık çıkarsa tamam sandığa koyun işte fazla eşyalarınızı. Şöyle. Aha inekler çıktı.
Şuraya da şöyle.
Adayı birazcık daha büyütelim biz en iyisi. Şöyle arkadaşlar birazcık daha. Çiftlik yapalım ya bir tane.
İnekleri aşağı atsak biraz yer açılsa olmaz mı?
Hayır çiftlik yaparsak güzel olur. Çiftlik sayesinde şey yapılır yani o buradaki hem ineklere yer olur hem de çiftliğimiz olur.
Tamam. Ya bu minyon benim bloklarımı alıp alıp duruyor. Yeter ya.
Dur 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 dur.
Aa!
<laughs> Berca aşağı attı arkadaşlar galiba. Şöyle şunu da Berca ya, bu Berca da hep bana ışınlanıyor arkadaşlar ya valla. Şunları şöyle yaptık. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane balta yapıyorum ben kendime hızlıca kırabilmek için. Şöyle. Heh, tamamdır. Minyon sen de mi yaptın? Aa, ne? Ne oldu? Ha, onda da varmış. Ya taş çıkmıyor mu? Taş minyon taş yok mu ya?
Ne ana. La versene la baytayı. Bir açık da bir çıkarak baytayla al senin kafaya o zaman.
Lan durun, vurmayın birbirinize, durun. Amacımız birbirimize vurmak değil lan, bir dursanıza.
He, amaç ne ki Enes amca?
Ya yandaki adalara doğru gitmemiz lazım. Onun için blok lazım bize, anladınız mı? Kırın onun için. Kır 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 kır, daha hızlı daha hızlı. Taş yok mu taş? Taşla kıramıyor muyuz? Taş çıkmıyor mu? Ay. Ah be, onu taş sandım var ya. Domuzcuk geç şöyle. Şöyle domuzcuğunu da arkadaşlar şöyle kırdık. Kır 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 kır.
Ay düşüyorum.
O ne lan öyle? Oha. Ne yaptın lan?
Yes minyon.
Oğlum sen onu nereden getirdin? Bir dakika, işimize yarayabilir arkadaşlar bu. Şunu şöyle alalım. Alalım şöyle. Heh, geldim. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yandaki adalara doğru böyle şey çekeceğiz. İlk olarak hangi adaya gidelim? Şu adaya gidelim. Bakın onda taş var. Taş lazım bize şu an.
Hangisi? Aa evet, çok güzel orası.
Şöyle gel gel gel. Onda lav da vardır. Lav varsa lav ve suyla sınırsız taş yaparız arkadaşlar. Onu da kırarız, büyütürüz bayağı bir. Şöyle gidelim bakalım. Bu arada da arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. La oğlum. Oo gidiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sürü like atın.
<laughs> gitti.
Bu videoya tam kaç bin like istiyoruz?
Tam kaç bin like?
5000 olsun mu?
5000 like olsun.
Yes minyon 5000 5000.
5000 like istiyoruz.
5000 like olsun arkadaşlar.
Bismillah bismillah.
Şöyle gidelim.
Minyon çok tatlı
Şöyle gidelim.
Ana minyon.
konuşuyor.
Ana yes yes yes.
Ya minyon ne diyorsun ne?
Ana ana.
Sen keltoş oldun iyice.
Ana.
Lan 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 lan! Attı beni arkadaşlar ya.
Ay.
Of ya, bebek Sonic beni attı.
Enes de gitti.
Ulan sen var ya.
Bebek Sonic birlikte kaldık.
Sen var ya.
Bebek Sonic'i de ben atayım şöyle.
Ulan ulan Bilge abla yapmasana oğlum ya.
Enes'in öcünü alayım.
Uyuma uyuma.
Bu düşmüyor.
Ya bak arkadaşlar.
Bu tutunuyor. Hile yapıyor Bebek Sonic.
Durun. Onlar orada onları yapsın, ben de şu <laughs> hep söylüyor arkadaşlar.
Aa!
Şurayı şöyle kır kır kır. Birazcık daha oraya büyük ihtimalle blok lazım. Şunu da şöyle kırdım mı? Tamam, mis gibi oldu. Tamam. Geliyorum geliyorum. Bekleyin, beni de bekleyin. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Beni de bekleyin.
Geli Enes amca bu da güzel şeyler çıktı.
Ben de ben de ben de.
Gel gel gel. Şuna şöyle. Sen öldün mü?
Ana ben öldüm tabii Enes amca, ben ölmez miyim? Ben ölmezsem olmaz oğlum zaten.
Lan aa güzel arkadaşlar. Aa burada şeyler. Aa lan burada Hello Neighbor var.
Hoş geldiniz bakalım, hoş geldiniz. Bura benim oda. Durun lan, vurmayın lan.
Öldür şunu. Bebek Sonic vur şuna, vur. Vur şuna.
Benim kazmam var.
Hoppala gel bakayım buraya aslan parçası aslanım aslanım kafaya aslanım.
Kazmamla şöyle kafasına vursam.
Gel buraya gel.
Ay.
Aa.
Ah tamam, ne çıktı? Oha çok iyi lan, al al. Bunları al, bunlar çok işimize yarar. Şunları da alalım arkadaşlar. Tamam süper. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Şu uçma şeyiyle ben etrafı uçabilirim. Çok işimize...
La o uçma şeyini kim aldı? Ama ben almıştım.
No no, yes yes, my minyon.
Lan minyon sen ne ara aldın onu? Ana minyon almış. Ben de diyorum ki ben aldım. Durun arkadaşlar şimdi. Hı. Aa, onunla da olabilir bebek Sonic. Ama onu nereye atacağız?
Şimdi bak onun şimdi ne yapacağız? Tam altıma ataysam burada kömürler çıkar bir anda.
Berca geçil o zaman istersen oradan.
Gördün mü? Minyon havaya uçtu.
Heh tamam.
Aa!
Şöyle arkadaşlar. Oo bayağı güzel şeyler çıktı. Akıllısın lan bebek Sonic. Aferin lan sana.
Aslanım adam o işte, benim gibi akıllı olamazsın sen.
Sus lan, sen benim gibi akıllı olamazsın asıl.
He, o zaman değişiyor o zaman, tamam.
Tamam o zaman o değişir. Şuraya arkadaşlar bir tane çalışma masası yapalım. Şöyle bir tane de fırın yapmamız lazım. Hemen taş lazım bana. 4 tane taşınız var mı? Ana bu ne lan?
Bende var, bende var.
Sende var mı? Neredesin Berca?
Yani taş değil ama bak arkandayım. Bir sürü şeyim var.
Taş lazım.
Ekmeğim var, elmam var, bu var, bu var.
Ya onları ben ne yapacağım?
Ağaç var, sandık var, toprak var.
Ha, ne oldu minyon?
Yes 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 minyon yes.
Karpuzum bile var.
Aha arkadaşlar minyon bana o zıplama şeyini attı ya. Adam bu minyon ya. Vallahi.
Oğlum bana hiç atmıyor bu ya Enes amca, hep sana atıyor.
Vallahi hep bana atıyor ya. Minyon adamsın lan sen. Şöyle arkadaşlar bir tane fırın yapmamız gerekti. Şimdi bu fırını koyacağız arkadaşlar. Buraya fırın demir pişireceğiz. Demirle de şurada bir gördüğünüz gibi cobblestone şeyi yapacağız arkadaşlar. Ya bu taş var ya, sınırsız taş üreteceğiz arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar. Aa, minyon şeyi de verdi minyon anlamamız için.
Evet arkadaşlar, bu serinin banana devamını istiyorsanız bu videoya sizden lütfen like atın ve yorumlarda gelsin yazın, tamam mı?
Evet arkadaşlar yorumlarda lan minyon.
<laughs>
Ya var ya, hop uçamadım da ya, öldüm ya. Bu minyon beni öldürüyor arkadaşlar ya. Şunu şöyle düzeltelim, tamamdır.
Enes, Enes dur dur.
Ah dur, ne itiyorsun ya?
Ay şurayı kırıyorum şurayı.
Ah. Şöyle arkadaşlar ben de şuraya uçayım. Oo çok uçtum. Hoppala, tekrar gelebiliyor mu? Hayır gidemem ki, öldüm bile. Oho. Ya arkadaşlar yanlışlıkla çok uçtum ya. Şöyle tam geldim. Durun şu cobblestone jeneratörü olmuş mu ona bir bakalım. Koşayım şöyle arkadaşlar. Onu bizim adamıza getireceğim ona göre. Şöyle geldim bebek Sonic.
Ne yaptın lan Enes amca burada la bakayım sen?
Sen ne yaptın lan? Yanlışlıkla yanlış bir şey mi yaptın he? Seni. Durun arkadaşlar şunları da şöyle yapalım. Heh, tam kovamızı yaptık. Şimdi arkadaşlar lava alalım ilk olarak. Şöyle alalım lavımızı. Şöyle koşayım. Koş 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 koş. Berce'ye de şöyle vurayım.
Ay <laughs>
Oha sen nasıl düşmedi? Oha halen düşmedi. Ulan bunu.
Oğlum beni de düşürdü la bu anne.
yaşasın. <chuckles>
Ulan var ya Berce'ye bak arkadaşlar. Bizden pro çıktı lan bu.
Yupi.
Şöyle şimdi dur.
Siz noobsunuz oğlum, noobsunuz.
Nereye yapsak? Sensin lan noob. Şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Buraya suyu koyacağız. Buraya da lavımızı koyacağız. Dur. Şunu buradan alak. Bebek Sonic şunu kırsana ya. Bebek Sonic. At, kırıyorum bak. Hop. Al bakayım içindekileri. Tamam. Şimdi şuraya arkadaşlar lavımızı koyacağımız için altını toprak yapalım ki odun erir çünkü. Yanar. Heh tamam. Şimdi bunu yaptık arkadaşlar. Yok lan buraya suydu. Tamam şurayı kapatıp o zaman buraya su koyalım arkadaşlar.
Şurayı su yapalım. Şöyle. Kır burayı. Tamam. Şimdi buraya da suyumuzu koymamız lazım arkadaşlar. Kalan tek suyumuz oldu. Hemen suyu da alalım. Dur lavı koyayım şöyle. Bebek Sonic lavı koyayım mı? Şimdi koymayayım ya. Şimdi bir şey olur. Dur ama nasıl yapacağız ki?
<gasps> Ay.
Berce'ye bir şey oldu. Dur arkadaşlar.
<chuckles>
Oğlum Enes amca ne kadar akılsız adamsın ya.
Sensin oğlum akılsız, ne yapayım? Allah Allah, yapmaya çalışıyoruz işte. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi suyu alacağız, sonra da hazır. Lan! Lan bak.
Ulan!
Ya beni tuzağa düşürürsen böyle olur. Şöyle Mio sen ne yapıyorsun burada?
Ana minyon. Enes amca ben birazcık altın aldım, kömür aldım. Lan birazcık da sana.
Oha! Minyona bak arkadaşlar, bana tuzak kurdu ya. Ulan var ya, hepsi tuzakçı çıktı arkadaşlar bunların ya. Şunları şöyle gel lan buraya minyon. Al lan senin kafaya. Gel gel.
Enes amca tamam şaka yaptım ya. Of ya. <laughs>
<laughs> Öyle düşersin işte minyon.
Ya beni de düşürdüler.
Beni düşüremezler. Hop şöyle arkadaşlar suyumuzu koyduk.
Durdum blok kırdılar.
Tamam süper. Suyumuzu da koyduk arkadaşlar. Lavımız da hazır. Şurayı şöyle kapatalım ki arkadaşlar.
Şu minyonun kafaya bir tane vurak da gitsin aşağı.
Taş kazma yapacağız şimdi arkadaşlar, durun.
<chuckles>
Şunu şöyle kır. Bunu da kır. Lan yine benim bak ölmeyin ya. Benim sizin yüzünüzden benim gözüm küçülüyor. Gözüm minnacık oluyor. Şunları şöyle dur dur bebek Sonic.
Aa, yanıyorum.
Lan sen niye lava atlıyorsun? Sandığı koysana bebek Sonic. Nereye koydun? Heh, buraya koymuş. Durun arkadaşlar, şimdi gereksiz olan her şeyi şöyle ben koyayım. Tamam mı? Şunları şöyle koyalım. Oh, bir sürü zaten elmasımız var ama. Bir dakika, elmastan yapalım hemen. 2 dakikada. Vallahi elmas daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle elmastan yapalım, daha mantıklı olur arkadaşlar. Elmastan şöyle kazmamızı yapalım. Tamam, mis gibi oldu. Şimdi kazalım. Oh tamam. Lan! La bunun lava gitti.
Ulan sen yaparsan devam gidelim.
Evet vallahi lava gitti arkadaşlar. Şimdi ikinci amacımız ise şuraya gitmek arkadaşlar. Şurada sandık var gördüğünüz gibi.
Ana minyon Enes amca al.
Oraya da şöyle çıksak.
Ah, vallahi sağ ol minyon. Minyon geç oradan geç.
Olur mu ki?
Yanıyorum yanıyorum.
<laughs> Ya öyle üzerime atlarsan yanarsın tabi. Şunları şöyle kıralım arkadaşlar. Şöyle kıralım şöyle. La geçir bebek Sonic.
Hoppala alamadım ya.
Geber ya, öyle geberirsin. Dur arkadaşlar, şunları da kıralım birazcık. Al al al, şunları da al. Bebek Sonic al al al, hepsini al al, şunları da al, şunları da al. Tamam. Aldık, tamamdır. Şimdi ise arkadaşlar buradan böyle yukarı doğru çıkacağız. Şuraya doğru gideceğiz arkadaşlar şimdi.
Hoppala Enes amca ben ya sana yol yapayım şimdi, bak hızlı nasıl yapıyorum. Bak şimdi iyice beni hızlı hızlı nasıl yapıyorum, bak bak. Bak sen böyle hızlı yapabilir misin?
<chuckles> Minyon aşağı uçtu.
<laughs> Wow, bak bak.
Hoppa anne.
Benim şeyim kalmadı hiç.
Ya öyle düşersin.
Toprağım kalmadı. Sen geç, ben gideyim toprak alayım.
Tamam, toprağın kalmadıysa. Dur bende bir dakika fırlatma şeyi vardı ya.
Ay.
Ya minyon benim fırlatma şeyimi çalmış arkadaşlar ya. Minyon benim fırlatma şeyimi çalmış arkadaşlar. Benim bir tane fırlatma şeyim vardı. Eyvah, burada kaldım ben. Yardım etmeniz lazım acilen. Ben burada kaldım. Çabuk.
Nerede kaldın?
Nasıl orada kaldın? Geliyorum Enes amca, hemen geliyorum.
Ay. Hemen alayım alayım alayım.
Minyon hop. Aa, minyon geldi.
Hemen geliyorum.
Minyon hemen yukarı doğru çıkartsana bize.
Ana.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ya of arkadaşlar, bunların hiçbiri bir şey yapamıyor ya. <laughs> Şöyle.
Enes amca yardım lazım mı? Geldim. Düttürü düttü. Dıppı dıppı. Hanyo hattu hattu.
Ne diyorsun oğlum sen ya? <laughs> Şöyle lan minyon yine düştü arkadaşlar. Durun, bana toprak lazım. Bebek Sonic çıkıyor. İlk ben çıkacağım lan oraya. Geç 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 şöyle. Ver ver şunları da ver, şunları da ver.
Ya ama sen benimkileri çalıyorsun.
Şunları şöyle alayım arkadaşlar. Şunları da şöyle alayım. Yo, ben kırıyorum. Şu an ben kırmıyor mu?
Şöyle önden önden
Minyon ver ya eşyamı.
Of ya Enes amca, al bakalım o zaman oraya atarım.
git.
Lan oraya niye atıyorum? Ver bana ver. Arkadaşlar ya. Minyon benim eşyamı çaldı. Vermiyor şimdi de. Minyon arkadaşlar ya. Of ya. Minyon versene eşyamı. Heh. Tamam verdi. Tamam.
Of, al Enes amca, al al. Hah.
Tamam eyvallah. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Amacımız şuraya gitmekti. Şöyle oraya doğru uçmaya çalışacağım. Lan hop. Aa, hiç oraya doğru uçamıyoruz arkadaşlar. Havaya doğru uçurmuyor ki bizi. İleri doğru uçurduğu için şöyle havadan yukarıya doğru gitmemiz lazım. Ama şu anlık gerek yok.
Ya Bebek Sonic. Ya Bebek Sonic hile yapıyor.
<laughs> Bunlar ne yapıyor? <laughs> Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Hemen gidelim şöyle. Lan geldim bir dakika. Hop. Aa, zıplama şeyi yok. Neyse tamam. Böyle gidelim. Şuna kır. Şöyle. Ne yapıyorsun lan bebek Sonic?
Of burada kaldım ama kalmadı başka bir şeyim.
Selamünaleyküm Enes amca. Şu bu ayda gidiyor ya, gidemiyor da yani gitmeye çalışıyor.
Gidemiyorum, kaldım burada.
Ya öyle kalırsın.
Başka yok.
Hop. Lan ah be.
Keşke biraz daha alsaydım.
Gidemedim arkadaşlar.
Sen nasıl uçtun oraya?
Benim eşya çıktı ya şeyden. O diğer adadan. Onunla yapıyorum.
Hile oluyor ama hile sayılıyor.
Hayır, hile sayılmaz, çıktı. Sana da çıksaydı Allah Allah. Bana çıktı.
Peki tamam.
Şöyle şunları alalım. Minyon dur.
Şöyle şunu da alayım.
Birazcık toprak alıyorum şöyle. Sen niye bir şey yapmıyorsun?
Of Enes amca, ne yapayım ben, of ya.
Aa, tamam dur, o olur. Zıpla bakayım minyon. Aha tamam, bu olur arkadaşlar. Hop. Hoppala. Lan. Ah be arkadaşlar. Çıkmıştım az önce ya. Çıktım. Az önce adaya çıktım. Yaptım az önce.
Aa Bebek Sonic.
Tekrardan deneyeceğim arkadaşlar.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Şöyle gidiyorum.
Bebek Sonic bana bir sürü attı.
Şöyle hop.
Şimdi ilk çıkan ben olacağım.
Ah.
Şöyle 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 şöyle.
Biz de buradaki adaya çıkıyoruz. Siz oraya çıkın o zaman.
Şöyle şöyle şöyle.
Biz de minyonla bu adaya çıkalım. Şöyle gidelim arkadaşlar tekrardan. Tekrardan şöyle. Hop. Yes. Geldim arkadaşlar. Şöyle bu ne lan?
Evet evladım, hoş geldin bakalım.
Hoş buldum amca. Ne bu?
Buradaki sandık senindir.
Aha benim mi? Oo eyvallah amca, sağ ol. Güzel şeyler çıktı. Aa, ışınlanma şeyleri çıktı, yemekleri. Ben buluyorum bunları. End'de çıkıyor arkadaşlar bunlar. Amca seni döveceğim mi?
Dövebiliyorsan döv bakalım.
Seni döverim tabii. Sen kimsin lan? Allah sana. Al lan.
Enes amca ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
Yaşasın. Biz de geldik.
Hop şunu şöyle döveyim. Siz de mi geldiniz? Tamam, ben de şu amcayı döveyim şöyle, tokatlayayım birazcık.
Aa burada bir tane canavar var.
Şöyle şunu döveyim şöyle. Allah sana. Amca dur lan. Allah sana. Allah. Hii! Ne yaptınız? Adayı mı patlattınız? Arkadaşlar adayı patlattılar ya. Of, ben bu amcayı öldürdüm.
Ay.
Arkadaşlar şöyle adadaki amcayı öldürdük. Kafasını kırdım arkadaşlar onun. Sıkıntı yok.
Galiba artık buradaki ada yok.
Oha, ada direkt yok olmuş. Çüş.
Şöyle arkadaşlar şuraya tekrar gidelim. Ah geldik. Tamam. Ben de birkaç tane de eşya çıktı. Aa ben bunu biliyorum. Tamam çok iyi. Aa vallahi ben gittim diğer adaya.
La oğlum nasıl gittin sen?
Ya ne oldu bebek Sonic, kaldın mı orada?
Nasıl gittin Enes amca, şöyle hile mi yaptın lan? Hile açtın değil mi la?
Yo hile açmadım ki. Ender Pearl çıktı bana. <laughs> Berce'ye bak, Berca <laughs> ne yapıyor arkadaşlar?
Ben buradaki toprakları toplamaya çalışıyorum.
<laughs> Şöyle. Aa bu ne lan, buradaki canavara bak.
Ay.
Bebek Sonic gel gel.
Geliyorum Enes amca, beklesene oğlum la.
Tamam tamam bekliyorum, hadi gel ya. Şöyle arkadaşlar onları da bekleyelim.
Neredesiniz?
Buradayız. Luck luck diye bir şey var arkadaşlar. İçtim bakalım. Bu ne? Aa galiba bana arkadaşlar şey verdi. İşte nedir ismini unuttum ama ondan verdi arkadaşlar. Şöyle gel. Aa geliyorlar.
Ana minyon.
Ay.
<laughs> Minyon gitti arkadaşlar. Aa bebek Sonic geldi, neredeyse? Gel bebek Sonic gel. Aha geldi vallahi bebek Sonic arkadaşlar.
Hoppala selamünaleyküm Enes amca, ne yapıyorsun bakayım?
İyi bebek Sonic gel gel aşağı atla.
Buradan aşağı mı? Hoppala bu ne la?
Oy.
O canavar, onu vur vur. Vuramıyor mu? Çünkü vuramazsın sen. Sen kötü bir insansın. Aa jetpack çıktı bir sürü. Oha çok iyi. Tamam olta molta çıktı. Oltayla ne yapacağız bilmiyorum ama arkadaşlar biz bu canavarı aşağı atalım. Hah geber. Şöyle geberttik arkadaşlar. Berca gel, jetpack çıktı, jetpack. Hop şöyle.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Tamam şimdi amacımız arkadaşlar.
Şunu da şöyle koyayım.
Gel Berca neredesin? Aa, al jetpack'i al.
Hop. Heh.
Gel gel arkandayım arkandayım. Oraya gitme.
Nereden alacağım?
Aha, al.
Bakayım.
Al jetpack. Al.
Göremiyorum seni.
Aa burada burada önündeyim. Ha aldın mı?
Neredesin?
Aldın mı jetpack'i?
Heh.
Ne oldu minyon, ne oldu?
Bakayım, evet.
Enes amca, Bercan'ı beni galiba ben aldım.
O zaman versene minyon ya.
Hayır, bende.
Bebek Sonic senin var mı?
Uçacağım şimdi.
Enes amca bana da jetpack ver ya.
Tamam al sana da jetpack.
Oo eyvah ya aslanım.
Bak. Uçuyorum.
Eyvallah canım. Şöyle arkadaşlar Bebek Sonic'e de verdik. Şimdiki amacımız arkadaşlar diğer videoda siz belirleyeceksiniz bu amacı. Bu videoyu arkadaşlar beğendiyseniz <laughs> lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın. Böyle arkadaşlar bir ada yaptık ama amacımız adayı büyütmek.
Çok güzel oldu.
Adada ne yapabiliriz? Adada neler yapabiliriz arkadaşlar? Mesela hangi tohumları ekebiliriz? Ya arkadaşlar ya minyon beni öldürdü ya. Lan sen minyon. Şöyle kırayım da arkadaşlar altını. Daha zıplayamasın.
<chuckles> Lan sen minyon.
Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Böyle videonun devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.